Bu hangi ülkenin bayrağı?
Andorra, yetmiş yedi bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Arjantin, kırk beş milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Ermenistan, iki milyon dokuz yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Avustralya, yirmi beş milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Bahreyn, bir milyon yedi yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Barbados, iki yüz seksen bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Benin, on iki milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Bolivya, on bir milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Botswana, iki milyon dört yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Cape Verde, beş yüz altmış bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Şili, on dokuz milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Hırvatistan, dört milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Danimarka, beş milyon sekiz yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Ekvador, on yedi milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Mısır, on milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Etiyopya, on iki milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Finlandiya, beş milyon beş yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Gürcistan, üç milyon yedi yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Almanya, seksen üç milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Yunanistan, on milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Haiti, on bir milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Macaristan, dokuz milyon altı yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
İzlanda, üç yüz altmış bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Hindistan, bir milyar üç yüz milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Endonezya, yirmi yedi milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
İsrail, dokuz milyon üç yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
İtalya, altmış milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Japonya, on iki milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Ürdün, on milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Litvanya, iki milyon yedi yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Malezya, otuz iki milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Mali, yirmi bir milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Malta, beş yüz on bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Meksika, on iki milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Monaco, otuz dokuz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Myanmar, elli dört milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Yeni Zelanda, beş milyon yüz bin.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Nijerya, yirmi bir milyon.
Bu hangi ülkenin bayrağı?
Umman, beş milyon yüz bin.